Evet arkadaşlar, Seafight Scar Bot şömine. Bilgisayardan çekmek isterdim ama olmuyor arkadaşlar. Yani gözükmüyor. Bu yüzden böyle göstermek istedim. Gördüğünüz gibi ne mouse kullanıyorum ne bir şey kullanıyorum. Kendi kendine botumuz çalışıyor. Böyle gösterebilirim. Evet arkadaşlar. Botumuz gördüğünüz gibi. Herkese kolaylık sağlamak için bu videoyu çektim. Herkese de göndereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Benden tavsiye, herkes harita olarak küçük haritalara koysun arkadaşlar. Ben de bilerek 5-1'e koydum arkadaşlar. Şu an gözükmüyor olabilir ama herkese kolay gelsin. İyi günler arkadaşlar.